Herkese merhaba. Edebiyatın en unutulmaz, en ustaca işlenmiş intikam hikayelerinden birine dalmaya hazır mısınız? Bugün Alexandre Dumas'ın o ölümsüz klasiği Monte Kristo Kontu'nu konuşacağız. Saf bir denizcinin nasıl acımasız bir intikam meleğine dönüştüğünü ve adaletin sınırlarını nasıl zorladığını gelin birlikte görelim.
Okay, let's go.
Ve işte her şeyin başladığı o can alıcı soru. İlahi adalet bir insanın eliyle sağlanabilir mi? Kitabın tam kalbinde yatan bu felsefi ikilem bütün hikayeyi şekillendiriyor ve tabii bizi de düşünmeye itiyor. Yani bir insan Tanrı rolünü üstlenip adaleti dağıtma hakkına gerçekten sahip olabilir mi? Hikayeye tam olarak başlamadan önce kahramanımızın geçirdiği o inanılmaz dönüşüme bir bakın. Bir yanda her şeye sahip olan o genç, masum Edmond Dantès. Diğer yanda ise her şeyi geri almaya gelen o gizemli ve güçlü Monte Kristo Kontu. İşte bu iki kimlik arasındaki o derin uçurum romanın bütün trajedisini ve gücünü özetliyor aslında. Hikayemiz bin sekiz yüz on beş yılında Marsilya'da umut dolu bir başlangıçla açılıyor. Hadi gelin Edmond Dantès'in o neredeyse kusursuz hayatının nasıl bir anda paramparça edildiğine yakından bakalım. Düşünsenize, genç, başarılı, aşık Dantès'in hayatı gerçekten de mükemmele yakındı. İşte bu parlak gelecek, birazdan üzerine çökecek o korkunç karanlığın ne kadar büyük olacağını bize şimdiden hissettiriyor. Kaybedeceği ne kadar çok şey olduğunu görmek, düşüşünü daha da trajik hale getiriyor. Peki bu korkunç çöküşü kim hazırladı? İşte karşınızda ihanetin dört mimarı ve onların o basit ama bir o kadar da çirkin motivasyonları. Kıskançlık, hırs, açgözlülük ve kendini kurtarma derdi. Bu dört duygu bir araya geldiğinde bir insanın hayatını çalacak kadar güçlü bir zehir ortaya çıkıyor. Ve şimdi ikinci perdeye geçiyoruz. Dantès'in o korkunç şöhretli If şatosuna hapsedilmesi ve dönüşümünün başlaması. Burası masumiyetin öldüğü ve intikamın doğduğu yer. on dört. Sadece bir rakam gibi duruyor değil mi? Ama değil. on dört yıl. Adaletsiz bir şekilde bir insanın hayatından çalınan koskoca on dört yıl. Umutsuzluğun ve çilenin ta kendisi. Tam da umudunu tamamen yitirmişken kader Dantès'in karşısına Rahip Faria'yı çıkarıyor. Faria ona sadece diller, bilim, felsefe gibi bilgiler öğretmekle kalmıyor, aslında ona çok daha önemli bir şey veriyor. Hayata tutunması için bir amaç. Faria zindanın içindeki bir ışık adeta.
Farya'nın Dantes'e iki paha biçilmez hediyesi vardı. İlki, onu sonsuz bir zenginliğe kavuşturacak olan Monte Cristo adasındaki hazine. İkincisi ve asıl önemlisi ise ona intikam için gereken bilgiyi vermesiydi. Mantık yürüterek ona kimlerin ihanet ettiğini tek tek buldurdu. İşte o an intikam ateşinin ilk kıvılcımı çakılmış oldu. Farya'nın ölümü Dantes için bir kaçış fırsatına dönüşüyor. Çok zekice bir planla ölen rahibin yerine kefene giriyor ve kendini denize attırıyor. Bu an, kurban Edmond Dantès'in sembolik olarak öldüğü ve artık bir görevi olan yepyeni bir adamın doğduğu andır. Şimdi geldik üçüncü perdeye, yani intikamın kendisine. Yıllar sonra Paris sosyetesine zengin, gizemli ve inanılmaz karizmatik Monte Kristo Kontu olarak giriş yapıyor. Ve oyun başlıyor. Fakat Kont, intikam makinesini tam gaz çalıştırmadan önce içindeki Edmond Dantès'e son bir kez söz hakkı tanıyor. Kendisine hep iyilik yapmış olan eski patronu Morel'i iflastan ve intihardan kurtararak vefa borcunu ödüyor. Bu onun son masum eylemiydi. Bundan sonra her şey değişecek. Kont'un planı kaba kuvvet değil, adeta cerrahi bir operasyon. İşte kullandığı o soğukkanlı ve dahiyane strateji. Her bir intikam planını düşmanlarının karakterindeki zayıflıklara göre özel olarak tasarlıyor. Bu da onu sadece bir intikamcı değil, bir strateji dehası yapıyor. İlk hedef Fernand. En büyük gurur kaynağı askeri şerefi ve sahip olduğu ünvandı. Kont, Fernand'ın geçmişte Tepedelenli Ali Paşa'ya nasıl ihanet ettiğini ortaya çıkardığında işte o onur bir anda paramparça oluyor. Ailesi tarafından bile terk edilen Fernand her şeyini kaybedip intihar ediyor. Sırada savcı Villefort var. Hani şu adaletin timsali gibi görünen ama en büyük adaletsizliği bizzat kendisi yapan adam. Onun her şeyi o lekesiz itibarıydı. Kont, Villefort'un yıllar önce toprağa gömdüğü karanlık sırlarını bir bir gün yüzüne çıkarıyor. Bu sırlar ailesini bir zehir gibi sarıyor ve sonunda Villefort'u deliliğe sürüklüyor. Ve son olarak tüm bu ihanetin beyni olan Danglars. Onun tek bir tanrısı vardı, para. Kont borsayı ustaca manipüle ederek onu iflas ettiriyor. Kaçmaya çalışan Danglars haydutlar tarafından kaçırılıyor ve elindeki son milyonları bir lokma ekmek için harcamak zorunda kalıyor. Kont onu beş parasız ama hayatta bırakıyor. Çünkü biliyor ki onun için en büyük ceza zaten bu. Peki, bu kadar kusursuz işleyen bir intikam planının bir bedeli yok muydu? Elbette vardı. Şimdi Kont'un eylemlerinin ahlaki sonuçlarına ve etrafa saçtığı o ikincil hasara bir bakalım.
İşte her intikam hikayesinin en tehlikeli, en can yakan sorusu. Peki ya masumlar? Kont'un yaktığı intikam ateşi o kadar büyüyor ki önüne çıkan masumları da yakmaya başlıyor. İşte bu noktada hikaye intikamın o tatmin edici hissinden onun yıkıcı insani bedeline doğru evriliyor. Ve işte o dönüm noktası. Masum bir çocuğun, Villefort'un küçük oğlu Edward'ın ölümü, Kont'un kendi kendine kurduğu o ilahi adalet elçisi yanılsamasını yerle bir ediyor. O an anlıyor ki intikam arayışı kontrolden çıkmıştır ve o, her şeye gücü yeten bir tanrı değil, hata yapabilen, öngöremeyen bir insandır. Ve nihayet son bölüme geliyoruz. Çözülme, kefaret ve romanın bize bıraktığı o unutulmaz mesaj. İntikam bittikten sonra hayat devam eder mi? Artık bir yıkım aracı olmaktan vazgeçip bir kurtarıcıya dönüşüyor. Kont, o muazzam gücünü bu kez iyilik için kullanıyor. Sadık dostu Morel'in oğlu Maximilian'ın mutluluğu için Valentine'ı ölümden kurtarıyor ve bu iki aşığı yeniden bir araya getiriyor. Bu, aslında onun kendi ruhunu kurtarma, kendi kefaretini ödeme yolu. Ve işte kitabın o unutulmaz son cümlesi. Kont, kendisine aşık olan Haydiye ile birlikte ufka doğru yelken açarken bizlere sabrın ve geleceğe olan inancın gücünü hatırlatan bu güçlü mesajı bırakıyor. Belki de gerçek adalet intikamda değil, her şeye rağmen bekleyip umut etme cesaretinde saklıdır.